S R C beş tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
Belediye Başkanı İsmail Ok'un eşi Nesrin Ok'un babası Hayati Başerkanoğlu'nun bir süredir yakalandığı hastalık nedeniyle Ankara'da ve Balıkesir'de tedavi gördüğü, amansız hastalıktan kurtulamayarak dün akşam yirmi bir sularında vefat ettiği belirtildi. Hayati Başerkanoğlu'nun cenazesi bugün cuma vakti Zağnos Paşa Camii'ne getirildi. Cenaze namazına başta Vali Ahmet Turhan, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Edip Uğur, Emniyet Müdürü Halil Karataş olmak üzere çok sayıda siyasi, iş dünyası ve vatandaş katıldı. Kılınan cenaze namazının ardından Hayati Başerkanoğlu'nun cenazesi Başçeşme Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Muhterem cemaatimiz, mevtalara olan haklarınızı helal ediniz.
K R T Haber olarak Nesrin ve İsmail Ok başta olmak üzere tüm yakınlarına başsağlığı dileriz.